Siz neler diyeceksiniz efendim?
Valla öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, sağlık dediğimiz zaman sadece hekimlerden oluşulmuyor. Hekimler, eczacılar, diş hekimleri, veterinerler, hemşireler, sağlıkçılar, hastanede çalışan teknik birimdeki çalışan arkadaşlarımız, hepsini bu kapsamın içine koymak. Tabii ki e, yaşam her şey, her şey için ve herkes için çok önemli. Özellikle de e, hekimlerimizin ve dolayısıyla diğer sağlıkçıların, biz eczacılar da olmak kaydıyla insanları yaşatmak, sağlıklarını daha iyi kazandırmak adına çok büyük mücadeleler, mücadeleler içinde olduğunu hepimiz e, görüyoruz. Özellikle pandemi döneminde ki hekimlerin gerçekten hiçbir zaman hakları da ödenmez. O on beş bin, yirmi bin, otuz bin e, vakaların olduğu, işte yüz, iki yüz, üç yüzlerin ölümlerin olduğu bir yerde e, hekim kardeşlerimiz, hastanede çalışan diğer sağlıkçı hemşirelerimiz olsun, hepsi cansiperhane bir canı kurtarmak için çok büyük mücadeleler verdiler ve iki, iki buçuk senedir pandeminin yapmış olduğu bu şiddetli e, ülkemizi ve dünyayı sarsan olaydan hekimlerin ve sağlıkçıların, dolayısıyla biz eczacıların da büyük katkılarıyla insanlarımızı refaha ulaştırmaya çalıştık. Ama e, dün maalesef Konya'da e, kendini bilmez bir caninin sebebi ne olursa olsun e, yetişmesi gerçekten hem anne baba olarak, hem şahıs olarak, hem aile olarak, hem de ülke olarak, hem de e, akademik eğitim olarak çok zor olan e, bir ortamda yetişmiş ve kendini hekimliğe adamış olan bir kardeşimizi, bir doktor arkadaşımızı, Ekrem Karakaya'yı böyle vahşice bir şekilde, yine söylüyorum sebebi ne olursa olsun e, katletmek hiçbir vicdana, hiçbir ahlakı, hiçbir akla sığmaz. Çünkü hekim öldürmek için değildir. Sağlık öldürmek için değildir. Hekim yaşatmak içindir, sağlık yaşatmak içindir. Biz eczacılar da burada insanlara ilaca son dokunup sağlıklarına daha hızlı bir şekilde kavuşmaları için bir mücadele veren bir sağlık ekipleriyiz. Burada ben gerçekten başta e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm hekimlerin, tüm e, sağlıkçıların başı sağ olsun diyorum. Özellikle de Doktor Ekrem Karakaya'nın ailesine, çocuklarına başsağlığı diliyorum. Gerçekten üzgünüz. Ee, az önce de basın açıklamasında değerli başkanların yaptığı açıklamalarda da artık bu son olsun, hep klişe bir laf oldu ama son olsun diyoruz ama gerçekten bununla ilgili de e, hem hastanelerde hem diş hekimlerinin olduğu yerlerde hem de eczanelerde artık e, gerekli bir polisiye tedbirlerinin de alınması, emniyet tedbirlerinin alınması gerekir diye düşünüyorum. E, başımız sağ olsun, Türk halkının başı sağ olsun, hekimlerin başı sağ olsun. Sözlerim bu kadar. Nur içinde yatsın.